بسم الله الرحمن الرحيم.
Şehadet, dile getirilen şahitlik. Murat Gezenler nokta com.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, fekâlel müellifu rahimahullah feyuğni anil haberi merfu'i vasfin mu'temidin ala istifhamin ev nefyin. Nahav aqatinun kavmu selma ve ma ve ma madrubun el-amrani. Burada kalmış değil mi? Ma madrubun el-amrani. Biz müpteda ve haber konusunu anlatıyoruz. Oldukça güzel anlatıyor İbn Hişam bu mevzuyu. Kaç babta, kaç bahiste anlatacaktık? on bir bahiste anlatacaktık. altı tanesini ne yaptık? Dün söyledik. Müpteda ve haberin tarifini yaptık. Müpteda isnad için kullanılıyordu ve isimdi. Ne? Fiilden kesinlikle müpteda gelmezdi. Müpteda ve haberin merfu olduğunu söyledik. Müptedada asıl olan nedir? Marife gelmesidir. Ama umum veya husus bildirirse nekra gelebilir dedik. Eğer haber müfret gelir, bir de cümle gelir, bir de şibi cümle gelir. Cümle gelirse ya isim cümlesi gelir ya fiil cümlesi gelir. O zaman rabıt alması gerekir dedik. O rabıtları saydık. Cümle şibi cümle olursa, yani zarflı veya car mecrurlu cümle olursa bir ismi faile, umumi manalı bir ismi faile veya fiile müteallik olur dedik, değil mi? En son olarak cevherden, cevher ve arat olarak ayrılıyordu. Zaman cevherden haber vermez. Yani sen müptedan cevher gelirse ona zarflı bir cümle, yani zaman zarfı getiremezsin dedik. Şimdi neyi göreceğiz? Şimdi geri kalan beş tanesini göreceğiz. Onlardan bir tanesi işte budur. Ve yuni anil haber. Haber müstahni olur. Haberden müstahni olur. Yani haber almaz. Müpteda gelir ama yerine ne gelmez? <clears throat> Haber gelmez. Ne zaman? Merfu'i vasfin. Tamam mı? Ee, merfu vasf olduğu zaman. Yani müptedadan sonra gelen o kelime, tamam mı? Şey, müpteda olan kelime vasıf olduğu zaman, yani ismi fail ve ismi mef'ul olduğu zaman. Bunlar nedir? Sıfat, sıfat kelimedir değil mi? Bunlar sıfat kelimedir. Mu'temidin dayanıyor. Bu vasıf neye dayanıyor? Ala istifhamin ev nefyin. İstifhama veya nefye dayanıyor. Neye dayanıyor?
İstifhama ve nefi. Bak mevzu şu, tamam mı? Daha önce de söyledik. Birçok yerde geçiyor bu mevzu. İsmi fail ile fiili mudari birbirine çok benzer. İsmi fail ile, malum ismi fail ile fiili mudari ne yapar? Birbirine çok benzer. Meçhul ile de onun meçhulü birbirine benzer. Hatta bu benzerlikten dolayı fiil mudari ne olmuştur? Murab olmuştur. Bu benzerlikten dolayı fiil mudari murab olmuştur. İsmi fail o kadar çok benziyor ki. Araplar mesela ene ezhebu demez. Ene zahibun der daima. Yani fiil yerine ne kullanır? İsmi fail kullanır. Şimdi sen dedin ki e nasirun e katinun dedin. Tamam, e kaimun dedin veya ma kaimun dedin. Bu ne demektir? E kaimun demek e yakumu demektir. Ma kaimun demek ma yakumu demektir. Yani orada o vasıf neyin yerindedir? Sanki fiilin yerindedir. Peki fiilden haber verilir mi? Fiilden haber verilmez. Fiil kendisi haber verendir. Fiilden ne olmaz? <clears throat> Haber verilmez. O halde fiilden haber verilmezse fiilin yerine geçen o vasıftan da haber verilmez. Müpteda öylece kalır. Müptedadan sonra gelen kelime sedde meseddel haber denir ona. Tamam mı? Yani fa, e, haberin yerine geçen bir kelimedir o. Anlaşıldı değil mi? Bunun sebebi budur. Örnek el-Katinun kavmu Selma. Bu uzun bir şiirdir. Em nevev za'na diye. Tamam mı? Şerhde göreceğiz inşallah. Ve ma madrubun el-amrani. İki tane örnek vermiş. Çünkü ismi failde de olur bu, ismi mef'ulde de böyle olur demiş. İsmi failde de olur, ismi mef'ulde de olur demiş. Anlaşıldı değil mi? Yediyi de bitirdik. Neymiş yedinci konu? Eğer müpteda vasıf gelirse ve kendisinden önce de istifham ve nefi gelirse ne almaz? Haber almaz dedik. Yediyi de bitirdik. Sekiz, benim kitapta değişik bir kitap benimki. Değişik bir şerh. Güzel de bir şerh. Başlıklar atmış. Taad, taaddudül haber. Haberin çeşitlendirilmesi. Yani bir müptedaya birden fazla ne gelebilir? Haber gelebilir. Bir müptedaya birden fazla haber gelebilir. Vakat yeteaddedul haberu. Haber bazen ne olur? Çeşitlenir. Ve huvel gafurul vedud. Ve huvel gafurul vedud. Zul arşil mecid. Fa'alun lima yurid. Bunların hepsi huvenin haberidir. Bunların hepsi huvenin. Tabi bir kısmı bunu kabul etmemiş. Bazıları demiş ki bu ve huvel gafurul vedud ve huve zul arşil mecid ve huve fa'alun lima yurid. Orada hasfe gitmiştir müpteda demişler. Ama bu önemli değil. Burada İbn-i Hişam neyi tercih etmiş? Bu görüşü tercih etmiş. Bunların hepsi ne olmuş?
Yani haber olmuş. Haber çeşitlenebilirmiş demek ki. Bir müptedadan birden fazla haber verilebilir. Ama mesela Zeydun alimun, Zeydun katibun ve şairun. Burada bir müptedadan iki haber mi almış? Hayır. Bir müpteda iki haber almamış. Bir müpteda bir haber almış. İkinci kelime ise habere atf olmuş. Burada Zeydun kaimun ve alimun. Alimun haber değildir. Habere atıftır. Tamam mı? Bu bir. İki. Ez-Zeydani şairun ve katibun. Haber adetlenmiş mi? Adetlenmemiş. İki Zeyd şair ve katiptir. Zeyd'in bir şair, biri katiptir. Bak hepsinden de birer tane haber veriyor. Bu da oldu mu? Bu da oldu. Haza hulvun hamidun. Bu mahoştur diyor. Hul tatlı. Hamid ekşi. Tamam mı? Şimdi haza bu hem acı şey hem tatlı hem ekşi olabilir mi? Mayhoş. Bak burada da iki tane şey yok. Ne yok? Ee, iki tane haber yok. Böyle durumlarda bunlar kesinlikle iki tane haber değildir. Bu durumlardaki e, karıştırmayacağız. Bu ikisi bir haberdir zaten. Ma nahoş, mahoş mu dersiniz? Siz ne dersiniz? Mahoş deriz değil mi? Tamam. Onu da biliyormuşum bak. <laughs> Evet. <clears throat> Şimdi burası önemli. Bu iki konu belki e, çok önemli olmayabilir de. Şimdi şurası, bu anlatacağımız önemli. Vakat yetekaddamu. Bazen de takdim olur. Ne? Haber. Ha. Bu neymiş? Önemli. Şimdi burayı dinleyeceğiz. Haber bazen de ne olur? Tamam. Takdim edilir. Mukaddem haber gelir. Müpteda sonra gelir. Bu iki şekilde gelir. Ya caizi olarak gelir ya da vacibi olarak gelir. Yani bazen vücuben haberi sen ne yapmak zorundasın? Başa getirmek zorundasın. Bazen de caizi olarak gelir. Bazen de ne olarak gelir? Caizi olarak gelir. Tamam. Mesela fiddari Zeydun. Fiddari Zeydun. Eğer müpteda marife ise, müpteda marife ise bak. Nekra ise değil. Müpteda marife ise, haber car mecrur ise sen haberi cevazen başa getirebilirsin. Zeydun fiddar da diyebilirsin. Fiddari Zeydun da diyebilirsin. Anlaşıldı mı? Zeydun fiddar da diyebilirsin veya fiddari Zeydun da diyebilirsin. Burada her ikisi nedir? Her ikisi de caizdir. Daha doğrusu haberi başa getirme nedir burada? Burada caizdir. Yani burada hiçbir problem yoktur yani. Mesela fil icazi belagatun. Konuşmada bir icaz, incelik vardır. Değil mi? Fil icazi yok, bu değil.
Bu değil pardon. E, bu diğer örneğe şey okuyacaktım. Ee, ha, burada metinde yok değil mi? Ayetler yok metinde. Mesela selamun hiye. Selamun hiye Kadir Suresinde geçen metla'il fecr. Selam, ne? İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elf şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta. Selamun hiye. Sizin senin metinde yok. Şerhte var bu. Selamun hiye. Bak o selamettir. Hangisi burada şey müpteda, hangisi haber? Selamun haber. Hiye müpteda. Niçin? Çünkü selamun nekra. Selamun müpteda olamaz ki. Tamam mı? Nek, marife bir şey nekradan haber verebilir mi? Veremez. Halbuki marifeden haber verilir. Anlaşıldı değil mi? Selamun. Bak bu da caiz olarak. Bir başka örnek. Ve ayetun lehum el-leyl. Ve ayetun lehumul leyl. Yasin suresinde değil mi bu ifade? Yasin suresi yok. Yasin suresinde. Ve ayetun lehumul leyl. El-leylu ayetun lehum. Gece onlar için bir ayettir. Gece onlar için bir ayettir. Oldu mu? Burada el-leyl müptedadır. El-leyl müptedadır. Ayetün haberdir. Hocam niçin ayet haber? Ayete müpteda diyelim diyemeyiz çünkü nekradır. Diyemeyiz çünkü nekradır. Böyle durumlarda yani müpteda marife olduğu zaman haber car mecrur olursa veya car mecrur olmasa da başa cevazen geçebilir. Haber başa cevazen geçebilir. Bu bitti. Şimdi bir de nesi vardır bunun? Bunun bir de bak müellif rahimehullah iki tane örnek vermiş. Ve kat yetekaddamu. Öyle diyor değil mi?
Evet.
Bazen takdim edilir. Nahvu örnek fiddari Zeydun. Burada neye örnek verdi fiddari Zeydun'da? Cevaza. Eyne Zeydun? Bak burada nedir? Burada vücubendir. Dört yerde dört yerde vaciben haber başta gelir. Dört yerde. Birincisi haber car mecrur olursa, haber ne olursa? Car mecrur, şimdi cümle olursa. Müpteda da nekra olursa o zaman haber mecburen nereye geçeceksin? Başa geçeceksin. Bir başa geçireceksin. Biraz önce ne demiştim? Fiddari Zeydün. Dikkat et demiştim. Müpteda marife burada. Müpteda marife olduğu zaman haberin başa geçmesi vacip değil, caizdir. Ama müpteda nekra olursa fiddari raculun. Fiddari nedir? Raculun. Tamam mı? Evde adam vardır. Peki aradaki fark ne? <clears throat> Aradaki fark ne?
Tamam. Yani müpteda marife olduğu zaman haberin başa geçmesi caizi. Müpteda nekre olduğu zaman haberin başa geçmesi vacibi olur. Niçin? Söyleyelim. Başa geçirdik racülünü. Racülün. Nekra bir kelime mi? Nekra kelime kendisine ihtiyaç hisseder. Neyi? Sıfatı ihtiyaç hisseder. Önce bir sıfat alıp nekralığını gidermek ister. Tamam mı? Bundan dolayı nekradan sonra gelen kelimeye ne derler? Sıfat denir. Tamam mı? Cümleye sıfat cümlesi olur. Racülün fiddar dediği zaman evdeki adam manası çıkabilir. Racülün fiddar. Adam evdedir. Racülün fiddar evdeki adam manası ne olabilir? Bu mana çıkabilir. Racülün fiddar. Evdeki adam. Bundan dolayı sıfatla haber birbirine karışmasın diye vücuben ne yaptık? Fiddari racülün, evde adam var. Bak burada karışmaz. Anlaşıldı değil mi? Yani marife isim olduğu zaman marife isim kendisine sıfat istemez. Sıfatı şiddetle istemez. Niçin sıfatı şiddetle istemez? Çünkü şeydir. Ee, marifedir. Nekralığını gidermek istemez. Anlaşıldı değil mi bu? Anlaşıldı. Demek ki dört yerden birincisi bu. İkincisi istifham. İstifham cümlenin başında olmak ister. Ve istifham edatı haber olarak geldiği zaman ne olur? Cümlenin başına gelir. Eyne Zeydun. Tamam mı? Eyne Zeydun. Cevap ver. Zeydun fiddar. Eyne'nin yerine ne geldi? Fiddar geldi. Bak haber geldi. Demek ki yine habermiş. Demek ki eyne neymiş? Habermiş. Burada da haber vücubu olarak başa geçti. İkinci yer. Üçüncü yer. Müptedada müptedada habere dönen bir zamir varsa. Müptedada bir zamir var. Zamir nereye dönüyor? Habere dönüyor. O zaman ne yapacaksın? Zamir nereye döner? Kendisinden önceki isme. Sen müptedayı başa getirirsen zamir kendisinden sonrakine dönmez. Alet temrati misluha zübten demiş, tamam mı? Bir şey ee, deyim. Nedir? Bir deyimdir, tamam mı? Ee, yağın fazlalaşması ve hurmayla karışmasını anlatan bir kinayedir yani. Kinaye lafzıdır bak. Alet temrati misluha. Misluha. Ha temraya dönüyor orada. Anlaşıldı değil mi? Anlaşıldı. Bu üçüncüsü. Dördüncüsü de haberde hasır kastedilirse. Haberde ne kastedilirse? Hasır kastedilirse innema halidun fiddar. Tamam mı? Yok. İn, innema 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 qa'idun Halid. Halit tamam. Ancak komutandır. Halit ancak nedir? İnnemel ka'idu Halidun. Halit ancak komutandır.
Burada haberde hasır kastediliyor. İbn-i Hişam bunu zikretmemiş şerhinde. Tamam mı? İbn-i Hişam bunu zikretmemiş. Üç yer zikretmiş. Velhasıl kelam dört yerde haber vücubi olarak ne yapıyor? Başa geçiyor. Dört yerde haber vücuben başa geçiyor. Birincisi eğer haber nekra e, müpteda nekra, haber car mecrur ise. İkincisi eğer istifham ise. Üçüncüsü müptedada habere dönen bir zamir varsa. Dördüncüsü haberde ne varsa hasır ifadesi varsa. Bu da bitti. Bunu da geçtik. Vakat yuhzefu. Bazen hasfedilir. Kullu minel müptede vel haber. Müpteda da haberde hasfedilir. İkisi birden değil. İkisi birden hasfedilirse haber kalmaz. Tamam mı? Yani bazen haber hasfedilir. Bazen müpteda hasfedilir. Bazen bir cümlede iki tane müpteda haber cümlesi vardır. Birinin müptedası birinin haberi hasfedilir. Okuyalım. Selamun aleykum entum kavmun münkirundur buna. Münkerundur bunun aslı. Anlaşıldı mı? Bak burada ne olmuş? Selamun aleykum. Selamun selam olsun. Aleykum. Sizin üzerinize, sizin üzerinize selam olsun. Ne oldu? Ala gitti. Öyle değil mi? Entum, entum gitti. Entum kavmun. Entum hasfe gitti. Oldu mu? Oldu. <clears throat> Burada ben biraz örnek yazdım. Örnek yazdım. Bak. Ayetler. Tamam mı? Delil olduğu zaman diyor müpteda ve haber ne olur? Hasfe gider. Delil olduğu zaman müpteda ve haber ne olur? Hasfe gider. Örnek. Kul fe unebbiukum bi şerrin min zalikum. Size bundan daha kötüsünü haber vereyim mi? Kul e unebbiukum bi şerrin min zalikum. Size bundan dostlar. Cümle geliyor bak. Ennar ateş. Bak. Hiyen nardır. O ateştir. Bak kalbime müpteda hasfe gitmiş. Müpteda hasfe. Suratun enzelnaha. Suratun enzelnaha. Hazihi suratun enzelnaha'dır. Bak karin olduğu zaman müpteda ne yapmış? Hasfe gitmiş. Şeyde zaten fıkıh kitabında babul e, sıyam diyor değil mi? Babus sıyam diyor. Haza babus sıyamdır bu. Haza babus sıyamdır. Tamam mı? Mesela ukuluha ek ekluha daimun ve zilluha ekluha daimun ve zilluha daimundur. Haber hasfe gitmiş burada da.
Tamam. Haber hasfe gitmiş. Mesela kul entum a'lemu emillahi a'lem. Kul entum a'lem. Siz mi daha iyi bilirsiniz? Em yoksa Allah Allah a'lem. Allah mı daha iyi bilir? Türkçe'de çoktur. Sen mi geleceksin yoksa ben mi deriz. Ne demektir bu? Sen mi geleceksin yoksa ben mi geleceğim demektir. Gelmek orada hasfe. Türkçe'de var demek ki hasf. Oldu mu? Oldu. Bak bu verdiğimiz örneklerde cümlede ya müpteda ya haber şeye gitti. Hasfe gitti bak. Bu İbn-i Hişam'ın metinde verdiği örnek ise selamun kavmun munkerun, hem müpteda, bir başka cümlede de haber hasfe gitti. Selamun aleykum entum kavmun şeklindedir. Bu da geçti. Sonuncuya geldik. O da haberin vücuben hasfi. Haberin nasıl? Vacibi olarak hasfi. Dört yerde haber vücub olarak hasfedilir. Ve yecibu hasfül haberi. Haber hasfe gider. Kable cevabi cevabi levla. Levla'yı getirdin. Tamam mı? Levla'yı getirdin. Levla'nın cevabından önce haber neye gider? Hasfe gider. Levla'nın cevabından önce haber hasfe gider. Bu bir. İki, kasemin cevabından, sarih olan kasemin cevabından önce haber neye gider? Vücubi olarak hasfe gider. İki. Üç, haber bir halden önce geldi. Neden önce geldi? Hal. Halden önce geldi. Haber neden önce geldi? Hal. Ve o halin müptedaya haber yapamıyoruz. Müptedaya örnekle anlatacağım. Haber nerede geldi? Halden önce geldi. Ve biz o hali müptedaya haber yapamayız. Mana çıkmaz oradan. O zaman haber ne olur? Hasfe gider. Bir de vavul musahabe. Yani ma'a manasındaki, maiyet manasında vav'dan ee, sonra gelen, vav'dan sonra gelen haber ne olur? Hasfe gider. Oldu mu? Oldu. Örnekleyelim. Ve yecibu vaciptir. Hasfül haberi. Haberin hasfedilmesi burada vaciptir. Nasıl? Kable cevabi levla. Levla'dan önce nedir? Levla'dan önce, levla'nın cevabından önce haber ne olur? Hasfe gider. Levla entum lekunna mu'minin. Levla entum, siz olmasaydınız, lekunna mu'minin. Biz iman ederdik. Ayetin devamında diyor ki sizi yoldan çeviren biz miydik diyor. Sizi biz mi yoldan çevirdik? Burada levla entum sadettumuna, sizin bizi çevirmeniz olmasaydı, tamam mı? Lekunna müminin, biz iman ederdik. Şimdi bak oradaki örneğe. Levla Nedir? Tamam mı? Ee, olmasaydı. Entüm, siz olmasaydınız. Entüm. Olmasaydınız demeyelim. E, levla entüm. Siz olmasaydınız. Siz ne olmasaydınız? Entümün cevabı var mı? Entümün müptedadır haberi var mı? Yok. Peki o haber nereden gelmiş? Bak. İyi dinle. Levla entüm, siz olmasaydınız. Levla'nın ismidir bu entüm. Levla'nın cevabı geliyor. Ne olurdu? Lekunna müminin. Biz mümin olurduk. Siz olmasaydınız biz mümin olurduk. Tamam. Lekunna müminin cümlesi nedir? Levla'nın cevabıdır. Ondan önce ne var? Entum var, müpteda. Müpteda ne ister kendisine? Haber ister. Haber var mı? Haber vardır ama orada nerededir? Levla'nın cevabından önce. Biz biliyoruz ki levla'nın cevabından önce ne olur? Haber vücubu olarak hasfe gider. Levla entum sadettumuna, sizin bizi yoldan çıkarmanız olmasaydı lekunna müminin. Örnek yazmıştım ben bir tane. Levlel hevâ'u, hava olmasaydı ma'aşe mahluk. Ee, yaratıklar yaşayamazdı. Yaratıklar yani mahlukat yaşayamazdı. Bak levla el hevâ'u, el heva nedir? Levla'nın ismidir. Aynı zamanda da müptedadır. Tamam mı? Ma'aşe mahluk levla'nın haberidir. Müptedanın şeyi nerede? Haber yok. Levla el hevâ'u mevcudun. Hava mevcut olmasaydı. Hava mevcut olmasaydı demektir. Oldu mu bu? Birincisi bu. Dört yerde haber hasfe gidiyor. Birincisi neydi? Levla'nın cevabından önce. Vel kasemus sarih. Sarih olan kasemden önce de. Sarih olan bak. Orada ne vermiş? Ve le amruke le ef'alenne. Tamam mı? Senin ömrüne yemin olsun ki ne? Ben onu kesinlikle yapacağım. Yani le amruke bi yemini. Benim yeminim senin ömrün üzerinedir. Ayetlerde geçer. Am kelimesi umr ve amr diye okunur. Ama başında lem olduğu zaman amr diye okunur. Unutma bunu, tamam mı? Ömür demektir. Umr şeklinde de okunur. Amr şeklinde okunur. Ama başında lem varsa ne okunur? Le amr okunur. Örnek le amruke innehum lefi sekratihim ya'mehun. Senin ömrün olsun ki onlar sarhoşluklar içerisinde kör sersem gezip duruyorlar. Le amruke. Tamam mı? Yemini, benim yeminim senin ömrün üzerindedir. Ne, neyden önce geldi? Bakalım oraya tekrar. Le amruke le ef'alenne. Le ef'alenne yeminin cevabıdır. Yeminin cevabıdır. Cevabından önce haber hasfe gitti. Şimdi üçüncüsü bak bu önemli. Vel hal. Hal. Öyle bir hal ki el mümteni'i. Mümteni'dir. Olmaz. Kevnuha haberan. Haber olmaz. Öyle bir hal ki o hal ise müpteda haber yapamazsın. Bundan önce ne olur? Haber hasfe gider. Bak şimdi.
Darbi benim dövüşüm, Zeyden Zeydi kaimen. O ayakta olduğu haldedir. O ayakta nedir? Olduğu haldedir. Yani darbi Zeyden izâkâne kaimendir. Darbi Zeyden izâkâne kaimen manasındadır bu. Tamam mı? Bak. Darbi benim dövüşüm. Şimdi burada kaimeni darbın haber yapabilir misin? Yapamazsın. Çünkü darp dövmek, dövmek müptedası kaimle vasıflanabilir mi? Ayakta oldu, dövmek ayakta oldu diyebilir misin? Diyemezsin. Mana buna müsait değil. Bu haldir ve öyle bir haldir ki müptedaya haber yapamazsın. İşte bundan önceki haber ne olmuştur? Tamam. Bunu müptedaya haber yapabilsek, tamam mı? Biz buna deriz haber deriz. Ama buna müptedayı, bunu müptedaya haber yapamazsın. O halde müpteda kendisine ne ister? Haber ister. Burada bir haber vardır. Mahsuf izâ kânedir. Bu da üç. dört. Nerede kaldık? Ve ba'de vavil musahabe. Ma'a, ma'a manasında cemaat vavından sonra da ne olur? Haber hasfe gider. Örnek, örnek neymiş? Kullu raculin ve day'atuhu, yani ve day'atuhu mukterinani ve makrunani. Anlaşıldı mı? Ee, işiyle beraberdir. Bütün adamlar, tamam mı? Onlar işleriyle beraberdir. Biz burada day'atuhu makrunani, tamam mı? Day'atuhu nedir? Ee, makrunani. Peki bunun burada makrunani'nin hasfe gittiğine delalet eden nedir? Oradaki vav'dır işte. Oradaki vav'dır. Küllü raculin ma'a day'atihi'dir. Küllü raculin ma'a day'atihi makrunani'dir bu. Oldu mu? Anlaşıldı mı burası? Anlaşılmadı gibi. Tamam, bak tekrar söyleyeyim. Küllü raculin ve buradaki vav vavul ma'iyyedir. Vav musahhabe. Birliktelik yani. Tamam mı? Mef'ulü ma'daki vav işte budur. Tamam mı? Bundan sonra ne geldi? Day'atuhu. Bak day'atuhu kelimesi müptedadır. Bunun haberi yok. Bunun haberi yok. Tamam mı? Aslında haber var. Nerede var? Hasredilmiştir. Nedir o haber? Makrunani. Haber nedir? Makrunani. Haber budur. Oldu değil mi? Peki buradaki haberin makrunani olduğunu nereden çıkartıyoruz? Biz vav'dan çıkartıyoruz. Tamam. Ha. on bir konumuzu biz bitirdik. Yarın inşallah Babun Nevasih'a geçeceğiz. Neyi gördük bugün? Biz bugün son beş tanesini gördük. Özetleyelim. E, müptedanın haber almaması. Müpteda vasıf gelir. Kendisinden önce de elif veya ma, e, hemze ve istifham veya nefi gelirse bu müpteda haber almaz. O haber ne denir? Sedde meseddel haber denir.
Haberin çeşitlenmesini gördük. Ama eğer atıf varsa çeşitlenmez. Müpteda tesniye ise iki tane haber gelmişse o iki haber değildir. Biri bir müptedanın, diğeri bir müptedanındır. İki haber yan yana geçsin bir kelime yapar. Öyle değil mi? Bir kelime yapar. Orada da haberin çeşitlenmesi söz konusu değildir. Haberin müptedaya takdimi haber ne olur bazen? Müptedaya takdim bu ya caizidir ya da vacibidir. Ya da vacibidir. Nerede vacibidir? Dört yerde vacibidir. Haber car mecrur müpteda nekra geldiyse. Haber istifham gelirse, haberde hasır kastedilirse, haberde ne kastedilirse? Hasır kastedilirse, bir de müptedada haber dönen bir zamir varsa. Müpteda ve haber cevazın ikisi birden hasfedilebilir. Burada bir kural yok. Bir de haber vücuben hasfedilir. Kaç yerde? O da dört yerde hasfedilir. Son gördüğümüz konu. Anlaşıldı mı? Velhamdülillah Rabbil Alemin.